İçi dolu bardak ters tutulmaz. Burada e, integralde alandan faydalanmamızı istiyor. Önce verilenleri bir yazalım. Mavi bölgenin alanının sekiz olduğunu, kahverenginin yüz on iki olduğunu ve mavinin üç yüz dört olduğunu söylüyor. Biz şunu hatırlayacağız. Ee, eğer parabol konusunda alan çözüyorsak, burası da x kareli bir terim ise şuradaki alan a iken buradaki alanın iki a olduğunu bilirsek soruda kolaylık sağlayacak bize. Şimdi buna göre gittiğimizde burası sekiz ise buranın on altı olduğunu söyleyebiliriz. Bura a ise burası a küptür. Ee, üç pardon üç a karedir. Burası üç b karedir. Şurası da üç c kare olmak zorunda. Şu alan hakkında yorum yaptığımızda tüm alanın iki bölü üçü kadardır. iki bölü üç çarpı bu alan neydi? A çarpı üç a kare, yani üç a küp yapacak ve toplamda on altı olması gerekiyor. üçler gidecek. A küp eşittir sekiz. A buradan iki. İlk değerimiz iki. Şimdi diğer değere baktığımız zaman onu da sarıyla gösterirsek şu alan olacak. Bu alanda yine iki bölü üç çarpı üç çarpı bu durumda b küp gelecek ve bu alan yüz on iki artı on altı yüz yirmi sekizdir. üçler gidecek. B küp eşittir altmış dört. B'nin dört olduğunu görebiliriz. B dört. Diğer son alana baktığımız zaman onu da maviyle gösterelim. Bu alan yine iki bölü üç çarpı üç çarpı C küp. Bu da kime eşit olacak? dört yüz otuz ikiye eşit olacak. Buradan da C'nin altı olduğunu görebiliriz. C sayısı altı olacak. Bizden istediği A ile C'nin çarpımı, yani iki çarpı altı artı dört sayısı on iki, dört daha on altı sayısını bulmuş oluruz.